Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar splix.io oynuyoruz. Ve şu anda ne yapıyorsan yapmayı bırakıyorsun. Sen. Enes Batur özentisi yazan. Sen. Duruyorsun ve yazmayı bırakıyorsun. Ağzına vururum senin. Okey, Splix'i Enes'ten gördüm oynadığını ve açıkçası hoşuma gitti oyun. Biz de bir tur bir bölüm oynayabiliriz diye düşündüm. Ve dediğim gibi yazarsanız yemin ediyorum sizi öldürürüm. Şimdi o zaman ismimizi yazalım. İsmimizi ne yazalım? İsmimiz tamam gençler. İsmimiz Enes Batur özentisi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi burada bir yeşilli var. Allahu Ekber. Hayır hayır hayır. Yes, işte bu. Böyle döverim seni. Şimdi geri dönelim. Oyunu zaten Enes'ten görmüştünüz. Nasıl oynandığını da biliyorsunuz. O yüzden anlatmama gerek yok. En büyük nokta yapmaya çalışacağız. Bak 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 bak. Kardeş kardeş ne oldu? <laughs> Bir de beni öldürmeye geliyordu. Kıyamam be. Yazık yazık. Neyse, öğreteceğiz insanlara bu oyunu oynamayı ve amacımız birinci olmak. Bu oyunda da her oyunda birinci olduk şu ana kadar, sıra bu oyunda. Allah. Aa, adamın noktası orada değilmiş. Fuck. Okey, şimdi mor olduk. Mor olmak daha güzel. Mor olduğumuzdan dolayı bunu kazanabiliriz. Umarım klavyemin sesi fazla gelmiyordur. Çünkü klavyemi değiştirmeye üşendim. Normalde videolarda farklı bir klavye kullanıyorum. Daha az ses çıkar ama ciddiyim, üşendim. Kusura bakmayın. Neyse bakalım. Şurada bir yeşilli var. Yeşilliğe gidelim. Birazcık. Aha, merhaba. <laughs> Tavsiyem arkadaşlar, bu oyunu oynuyorsanız çok fazla uzun yapmayın çizginizi. Yoksa ölürsünüz. Merhaba. Merhaba. <laughs> Aa, adamları öldürmesi çok zevkli ya ama ölmesi sıkıntı. Kaç puan olduk? 1400 puan ve 1600 puandayız. <gasps> Şerefsiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun? Sen kimi yiyorsun? Ha? Ha? Ben de bundan birazcık toplayayım. Azar azar ben bunu geri alayım bu adamdan. Bu adam çünkü şerefsiz. Benim mor yerimi almaya çalışmış, gördünüz mü? Şimdi ben de bu adamı aynı şekilde öldüreceğim. Oo, yukarıda. Oo. Allah. Hayır, hayır, hayır. Merhaba. <laughs> Şerefsiz. O mavi oydu demek ki ha. Geçmiş olsun kardeşim. Aramızda çok güzel bir kapışma olacak gibi gözüküyor ve çok korkuyorum. O yüzden ben uzaklaşmak istiyorum ama aynı şekilde senin beni yemene izin veremem. Oyun açıkçası bayağı zevkli ya. Hoşuma gitti oyun. Splix.io. Hell yeah my friend. Hell yeah. Bence yeteri kadar zevkli arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Eğer daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve daha fazlasını çekerim tabii ki de. Yeter ki yazın. NDRG Baturay var skorda. Enes Batur var. Bedirhan var. Oho. Bir de üst tarafta, sol üst tarafta şeyi de görüyoruz. Haritayı görüyoruz. Bu iyi bir şey. Bu mavili bayağı büyük yalnız. Bu mavili kim acaba? Ben bunu yavaş yavaş yiyeceğim. Hem de çok yavaş. Sağ şuradan şöyle. Allah Allah, kaç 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 kaç. Enes Batur git. Ah. Merhaba Yeşilli. Bay bay Yeşilli. Merhaba Enes Batur. Bay bay Enes Batur. Ha? Ha?
Yedim ben onu yedim. Onu yedim, hile var oyunda. Abi ya adam torpilli geçti. Yemin ediyorum torpilli geçti. Bak mesela yetişirsem ona çok güzel olur. Hadi lütfen lütfen. Yes, işte bu. <gasps> Kuru kafası şerefsiz. Çok zor değil aslında da. Bir anda geliyorlar, korkuyorum ya. Çok hızlı öldürüyorlar. Ben onları öldüremiyorum ama. Ölmeden burayı tamamlayalım. Arkamızdan birisi geliyor. Ben bunu öldürmeye gidiyorum. Ben onu öldüremeyeceğim. Allahu Ekber, ne oluyor şu anda hiçbir fikrim yok. Hile yapıyorlar. Vallahi hile yapıyorlar. Hile abi, hile var oyunda ya. Bunu başarabiliriz. Bu oyunda birinci olabiliriz gençler. Bu oyun çok zor değil. Bu adamı yavaş yavaş haritadan eksilteceğiz. Hem de çok güzel eksilteceğiz. Bir de sol alta bakıyorum. Eğer birisi beni yerse puanım düşüyor herhalde. Puanım düşecek mi diye bakıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum ona. Düşerse hemen geri döneceğim. Counter atak yapacağım ona. Boom boom boom. Kafasına kafasına vuracağım onu ve onu yiyeceğim, öldüreceğim. Oo, ben morluyu yedim bitirdim lan. Bu morlu nerede? <laughs> Oley, çok güzel. <gasps> Yediğimi buldu, öğrendi, geldi yedi beni. Nereden çıktın sen ya? Yavaş yavaş yiyordum morluyu. Hadi hadi. Yes, işte bu be. 500 puan aldım. 500 puan. Adam öldürünce puan alıyormuşuz. Bak bunu yeni öğrendim. Altında bir adam vardı. Dikkat etmem lazım ona. Bak. Merhaba. Adam öldürmesi çok zevkli ama ya. Bum. Aa! Yes, işte bu. Mükemmel oynadık be. Çok güzel dodge'ladık adamı. Çok güzel de şey yaptık. Yeşilliğe gidelim şimdi. Şurada yukarıda yeşilli var veya morluya mı gitsek? Yeşilli ben daha çok beğendim. Ben yeşilliğe gideceğim. Hatta bayağı yakınız yeşilliğiyle birbirimize. Bayağı bir yakınız hem de. Benim adım Elvan Dalton. <laughs> Ben gezerim bakın bakın. <laughs> Çok güzel gidiyoruz şu anda. Hala sıralamada değiliz. 3600 var sıralamada en düşük. 3800 oldu. Artıyor şerefsiz yavaş yavaş. Şu an en iyi zorumuzu şu an yapıyoruz. 3000 olduk. Neredeyse. Şimdi gidelim morluyla kapışalım. Yavaş yavaş böyle aldık mı hiç sıkıntı yaşamıyoruz ya. Bak bak bak. <laughs> Beni yemeye çalışıyormuş şerefsiz. Şerefsiz. Kaçıncıyım? Hala geçemedim kimseyi ya. 4379. 9.yum şu anda. Biraz geç güncelleniyormuş, fark etmedim. Güzel güzel. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Tamam. Buradan sonra adam arıyorum ki kapışalım. Birinci olmamız lazım. Ne tarafta büyük adamlar var biliyor musunuz? Sağ tarafımda, şu tarafta çok büyük bir adam var. Ona gidelim yavaş yavaş. Aha. Aha. Öldü kardeşim. Geçmiş olsun.
İşte bu 6.'yız. Çok güzel. Enes Batur özentisi 6. Şerefsiz özenti. Şerefsiz özenti. Pentakill'miş birinci. Pentakill'e de gideceğiz. Öldü, yeşilli öldü. Oo. Uhu. Artık uzun çizgi yaparak risk atamayız çünkü. Şöyle küçük küçük daireler yaparak kaç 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 kaç. Koş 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 koş. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Dördüncüyüz. Hadi en azından ilk üçe girelim. İlk üçe girdik. Çok güzel. İlk üçe girdik en azından. Oh, adam devam etse öldürebilirdi beni. Vallahi adam devam etse öldürebilirdi beni. Hop, şuradan da döndük. Şu anda gayet iyiyiz yani. Bakalım 10.000 puana çıkabilecek miyiz? İkinciyiz şu anda. Uuu, birinci öldü. Pentakil öldü. Çok tırsarak oynuyorum çünkü baba baba şerefsiz. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Büyük bir şey yapıyorsundur şu anda. Ben şöyle seni azar azar yiyeyim kardeşim. Sen kimi yiyorsun lan şerefsiz? Aha buldum onu. Buldum onu, buldum onu, buldum onu, buldum onu, buldum onu. Burada bir tane yeni sarılı var. Sarılı gider mi? Aa, <laughs> öldü. Oo. Oo. Hayır, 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 hayır. Abi çok yakında. Çok riskli bir savaştayız şu anda gençler. Hayatımızın savaşını yaşıyoruz. Hayatımızın savaşını yaşıyoruz ve öldürdük birini, öldürdük. <gasps> Kafa kafaya çarpıştık. Ben nasıl ölmedim bilmiyorum ama helal olsun bize. İşte bu be, işte bu be, işte bu. Nasıl bir ses çıkardım bilmiyorum ama çok güzel öldürdüm vallahi ikisini de. Bildiğin pentakili ben attım. <laughs> Çok iyi gidiyoruz şu anda ya. Bayağı bizi yemiş şerefsiz ama olsun. Şimdi birinci ölsün de birinci olalım ya. Hadi be. Tek istediğim bu. Tek istediğim o birincinin ölmesi. Enes Batur özentisi birinci olacak. Lütfen. Aha birinciyiz. Splix öldü ve açık ara farkla birinciyiz. 9000 puanla 10.000 puan yaparsak çok daha güzel olur. 10.000 puanla birinci olmak istiyorum. Şu anki amacımız o olacak. 10.000 puan olursak ölsek de sıkıntı değil ama 10.000 puan olmadan ölmek istemiyorum lütfen. Şu anda bayağı bir açık ara fark var. O yüzden sıkıntı yok. Var aslında. Korkuyorum çünkü herkes bana doğru gelecek. En büyük şey benim galiba. Yer benim. Gider misin? Not PvP. Ben de not PvP'yim. Ve ben seni böyle öldürürüm. Sen kime de o... <laughs> Oraya girme amacın ne, affedersin de niye giriyorsun oraya? Ve 10.000 puan oluyoruz. Oluyoruz. Hadi. Aldık mı? Lan 2 puanla 10.000 puan olmamışız ya. 2 puan ya. Olduk mu? 10.000 puan. 10.000 puana ulaştık, işte bu. Amacımıza ulaştık, artık ölsek de sıkıntı değil ama ölmek istemiyorum daha. Ben daha fazla büyük olmak istiyorum. 10.000 puan olduğumuza göre birazcık daha risk <coughs> birazcık daha riskli oynayalım ve çok daha hızlı büyümeye çalışalım. Bunu başarabilir miyiz acaba? Aha. Merhaba kardeşim. Abi ama ben onu öldürdüm ya.
Easy my friend. Salisel yarattı ama birkaç saniye sonra geri geldi kardeşim benim. Şu anda haritada 5800 tane noktayı ben almışım. Helal olsun bana. Morluyu da öldürdüm. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Bayağı bir iyi gidiyoruz. Ben girdiğimde sanırsam 10.000 üzerinde adam yoktu. Varsa da görmedim. Abi hayır hayır hayır. Çok riskli, çok riskli. Geri dön. Güzel. Şimdi sıra bu yeşilliği öldürmeye çalışmakta. What the fuck? Ne? Aa, öldüm ya. Ne diyen Mahmut diyen. Ayıp. Vallahi ayıp ettin kardeşim. Ayıp ettin. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla splix oynamamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 14 kişi öldürmüşüm bu oyunda. 10 dakika 37 saniye boyunca hayatta durmuşum ve 5985 bloğu almışım ve birinci olmuşuz. Çok iyi gitmişiz. Umarım beğenmişsiniz dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanka kendi base'imdeyim şu anda.
Kesin benim base'imde ha.
Evet.
<laughs>